Bu sene kırk birinci maçını yönetiyor hakem Jane Eddy. İkinci round başladı.
Sókè, lọ́wọ́ ẹ̀ sókè. Má padà sẹ́yìn.
Sol direk midesine. Bir tane daha geldi. Midesine aparkat denedi. Orada çeneye ulaşmadı o aparkat. Sağ sol direkler devam ediyor. Bir sol direk daha geldi.
Loop it.
Şimdi omuz omuza bir mücadele söz konusu. Hakem buna izin vermedi.
Ẹsẹ̀ dúró dáadáa ńlẹ̀.
Sol direkler devam ediyor Rus boksörden.
Má padà sẹ́yìn, má padà, má padà.
Yine sol direk devam etti. Amerika'da yaşayan bir Nijeryalı. Duradola. Kısa mesafeden süper yumruklar geliyor. Bir tane de sol direk. Kudraşov da sağ direğini attı ama o kadar da etkili olmadı. on sekiz maçta on sekiz galibiyeti bulunan ve on sekizini de knockout'la kazanan Rus çekici lakaplı Dimitri Kudraşov'la rakibi arasındaki mücadele. Bakın ikinci roundda yine Nijeryalı boksörün sarsıcı, yıpratıcı yumrukları geliyor. Kudraşov yine zor durumda sevgili izleyiciler. Sol aparkat tutmadı. Karşılıklı yumruklar. Nefes kesen bir mücadele. yirmi bir galibiyetinin on dokuz tanesini knockout'la kazanmıştı. Olanrewaju Duradola, Nijeryalı boksör. İki boksörün de şu ana kadar çıkmış oldukları en unvanlı maç W B C'nin gümüş kemer mücadelesi bu. Sol kroşe, karşılıklı yumruklar. İkisi de aynı anda yıkılırsa şaşırmam. Sol direk şimdi bir tane. Nijeryalı iplere dayadı kendisini, biraz da kontrolü orada yakalıyor. İlk roundda hatırlarsanız aldığı yumruklar sonrasında ipler onu kurtarmıştı. Sağ kroşe çok iyi. Sol aparkat tuttu. Sağ direk. Şimdi yıkılmak üzere neredeyse. Aparkat sağ direk. Nijeryalı bastırıyor. Kudraşov yine zor durumda. Yıkılmak üzere. Net yumruklar geliyor. Kudraşov köşede. Çıkamadı oradan. Nijeryalı fırsat bu fırsat. İşini bitirmek niyetinde. Kudraşov'u hayatımda böyle görmedim. Bu kadar zor durumda hiç görmedim ve bitti. Yenildiğini de görmemiştim. İşte yeniliyor. on dokuzuncu maçında kaybediyor. Hem de knockout'la kaybediyor.
Lánrewájú máa bọ̀.
Olağanüstü bir başarıya imza atıyor hem de Rusya'da. Adeta yumruk sağanağı vardı. Rakibini adeta bunalttı ve sonrasında Kudraşov hayatının en dramatik anlarını yaşadı. Ne kadar yumruk alırsa alsın, ne kadar darbe alırsa alsın Nijeryalı yıkılmadı. Nijeryalı Amerika'dan, Kansas'tan geldi ve Lennox Lewis ekranlarda. Efsane ağır siklet İngilizlerin büyük boksörü, o da izleyenler arasında.
Ìyá.
Kudraşov adeta büyük şok yaşadı. Bu şoktan nasıl kurtulacak? Bundan sonra kariyerine hangi maçlarla devam edecek? Bilemiyoruz ama bir gerçek var ki W B C'nin ve bu arada Manuel Charr ekranlara geldi. Lübnanlı ağır siklet. Bakın bu sağ aparkat, arka arkaya yumruklar. Köşeden çıkamadı. W B A'nin uluslararası şampiyonluğunu yaşamıştı. Kudraşov yedi kez ilk roundda nakavtı vardı. on kez ilk iki roundda rakiplerini nakavt ediyordu. Karate ile başlayan, boksla devam eden, iki bin sekizde orduya katıldı. Ordu şampiyonalarında büyük zaferler elde, elde etti. E, evet bakın nişanlısı da ekranlarda. yüz elli maçta yüz otuz sekiz galibiyet nokta koydu amatör kariyerine. Sonrasında da sevgili izleyiciler, bu arada Ryabinski geldi. Çok ünlü bir promotördür. Vladimir Klitschko ile Alexander Povetkin arasındaki o tarihi gece yirmi üç milyon dolar ödeyerek almıştı Ryabinski, Lennox Lewis'in şu anda solundaki kişi. O da şoku yaşayanlar arasında, eğer geri geldiyse salona o anlara tanıklık edemedi.
O ní ìdí ẹ̀. Ayọ̀ ní Dimitri destroy round one knockout. Round two knockout. Bẹ́ẹ̀ni.
Nijeryalı tarih yazıyor Rusya'da. Bu maçın rövanşı olur mu bilemeyiz ama bir gerçek var ki Kudraşov kariyerindeki ilk yenilgisini alıyor profesyonelde. Az sonra Alexander Povetkin'le Marius Wach arasındaki Ağır siklette gümüş kemer mücadelesi ve kazanan Deontay Wilder'la ringe çıkma hakkı kazanacak W B
They can't take it when I can't take it. When you give They cannot take it. Me.
Дамы и господа, рефери Джейн Эдди остановил поединок через две минуты и двадцать девять секунд второго раунда.
C Dünya Şampiyonluğu için.
Ladies and gentlemen, your referee in charge, Jane Eddy, stopped this contest in the two minutes and twenty-nine seconds of round number two. Техническим нокаутом одержал победу и стал новым чемпионом W B C Silver в первом тяжелом весе. Your winner by technical knockout and new W B C Silver Cruiserweight Champion Olanrewaju God's Power Durotola.
Sonsuza kadar hak etti diyebiliriz. Gerçekten müthiş bir mücadele örneği sergiledi ve rakibini ikinci roundda knockout'la yenmeyi başardı. Şimdi sevgili izleyiciler, tartı görüntüleri ekranlara gelecek. Bir sonraki maçla alakalı.
Поддержим нашего бойца.
Kudraşov kaybetti. Kendi evinde kaybetti. Çeçen boksör birazdan ringe çıkacak. Rahim Çakıyev.
Без поражений не бывает настоящих побед.
Ola Afolabi ile Nijeryalı asıllı İngiliz'le karşı karşıya gelecek.
Спасибо.
I B O Dünya Şampiyonluk karşılaşması.